Terk edilme yaranla, değersizliğinle yüzleştin. Mantıken, kendini daha iyi hissetmen gerekirdi, değil mi? Peki neden? Kendini her zamankinden daha kötü hissediyorsun. Neden hayat anlamsız geliyor? Neden sadece ikiz alevin değil, işin, arkadaşların, eski hayatın, hepsi sana yabancı geliyor? Tebrikler. Bu bir çöküş değil. Bu, ruhun karanlık gecesi. Bu, depresyon değildir. Bu, ruhsal bir başkalaşımdır. Ve bu evre, artık onunla ilgili değildir. Bu, tamamen seninle ilgilidir. İşte ruhun karanlık gecesinde olduğunu gösteren 3 işaret ve bu tünelden nasıl çıkacağının haritası. İşaret 1. Evrensel yalnızlık, egonun ölümü. Artık sadece o yok diye acı çekmiyorsun. Varoluşsal bir acı çekiyorsun. Eski sen,